Çankaya Üniversitemizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılış törenine hoş geldiniz. Açış konuşmalarını yapmak üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Can Çoğun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Üniversitemiz yetiştirdiği binlerce başarılı mezunu, ulusal ve uluslararası işbirlikleri, sahip olduğu ödül ve derecelerle yirmi beşinci yılda büyük mesafeler kat etmiştir. Bu yıl üniversitemizin lisans ve lisansüstü kontenjanları iki bin yirmi iki Y K S, ek yerleştirme ve yabancı uyruklu öğrencilerle tam olarak dolmuştur.
Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Sıtkı Alp'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Değerli konuklar, Çankaya Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başlaması için düzenlenmiş olan bu törenimize hepiniz hoş geldiniz. Hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Çankaya Üniversitesi'nin vizyonu, yabancı dille eğitim öğretim yapan ve uluslararası standartlarda kabul gören bir dünya üniversitesi olmaktır.